Merhaba, ben Büşra Can. İzmir Karabağlar Bahar Yıldırım İlkokulu'nda 11 yıldır İngilizce öğretmenliği yapmaktayım. Bu benim ikinci eTwinning projemdi ve proje kapsamında branşıma entegre edebileceğim birçok etkinlik vardı. Branş öğretmeni olmamın avantajlarını da sonuna kadar kullandığımı düşünüyorum. Çünkü proje ekibimizi farklı sınıflardan seçerek deneyimlediğimiz her etkinliği, öğrendiğimiz her yeni Web2 aracını arkadaşlarımız sınıflarına gidip sınıf arkadaşlarına tanıtma ve deneyimletme şansına sahip oldular. Bu projede en favori etkinliklerini saymam gerekirse ülke bayraklarını tasarlama ve okula sunma, origami sanatı ve ebru sanatını deneyimleme oldu. Favori Web2 araçlarını söylemem gerekirse de Kahoot'u ve avatarlarını tasarladıkları Bitmoji'yi çok sevdiler. Safiye hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu projede benim de yer almamı sağladığı için. Daha nice güzel projelerde güzel etkinlikler yapmayı diliyorum.